A101'de 11 Nisan'da enflasyona inat elektrikli bisiklet motor uygun fiyat, çok çok uygun, 22.000 küsuratlı 21.990 lira. Yani gerçekten uygun bir fiyata getiriyor A101 bunu. Bu ihtiyacı olanların kaçırmayacağı bir fırsat gibi duruyor. Özelliklerinde bakalım. Şöyle motoru bir inceleyelim önce. Yani bu gri renk tabi renklerini bilmiyorum nasıl olur ama bu renk de güzel yakışmış. Gerçekten küçük bir motor değil. Orta büyüklükte görünüyor. 80 kilogram ağırlığı var batarya dahil. Normalde 110 kilo falan oluyor. Çok ağırları. Çift kişi taşır mı? Evet, çift kişi taşır arkadaşlar arkada. Çift kişi rahat taşır. 80 kilogram. 25 kilometre hızı var. Yani hız belki biraz düşük görülebilir ama 22.000 liraya da gayet uygun 25 kilometre bir hız. Özellikle şehir içinde gidip gelmek, dolmuş masrafından kurtarmak isteyenler alabilir. 25 kilometre bir hız, hız sevmeyenler alabilir. Motor gücü 1000 watt. 7-8 saatte şarj oluyor zaten genelde bunlar. 89 kilometre şarjı gidiyor ama bakın bataryası daha güçlü gözüküyor. 89 kilometre batarya, dolu bir batarya. Şarj olmuş batarya. 89 kilometre gidiyor. Tabi bu yol, hava şartları, güç, destek, bilme, tek kişi, iki kişi, kişinin ağırlığına göre değişse de oldukça iyi bir menzil. Teleskopik süspansiyon, arka helezon, yağlı çift süspansiyon gibi özellikleri sıralamışlar. Evet, A101'de bu hafta Volta elektrikli bisiklet taksi seçenekleri de var. Ama taksitli fiyatı 24.629 liraya geliyor. 6 taksit yapıyor. Bonus, Access, Maksimum, World, Ziraat Bankası Bankart'a ayda 4000 6 taksit 100 lira. Ayda 4100 lira taksitle de alabilirsiniz. Ayda 4100 lira. Elektrik hiçbir şey yakmayacaktır. Eğer ayda 4000 lira sizin dolmuş masrafınızı da düşünürseniz ki bugün bir dolmuş 15 lira civarı, 13, 14, 15 illerde bir git gel işte şehir merkezine diyelim 30 lira.
Ayda 900 lira. Daha fazla gidip gelenler için dolmuş masrafından düşüp yani 2000 lira şey var. Vade farkı var. O 2000 lirayı dolmuş masrafından kullandıkça da.